Atatürk çocuk olmuş. Çocuk bayramında gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerinin içi gülüyor. Gökler denizler kadar mavi.
Bize hediye etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün hepimizin bayramı. Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız.
Evet arkadaşlar, Yusuf Ömer Şen'in şiirini okuması için davet ediyorum.
23 Nisan bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan.
Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Nisan bugün sana armağan etti ata bu güzel günü. 23 Nisan bugün çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş, senin bayramın bugün. 23 Nisan günü bayram yapar çocuklar. 23 Nisan günü büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan, Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan.
Bu yıl 23 Nisan'ın 100. yılı. Bu bayram bizlere veren bin teşekkürler. Herkese 23 Nisan'ı kutlu olsun.